Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme ahricna min zulumatil vahm ve ekrimna bi nuril fehm ve iftah aleyna bi ma'rifetil ilmi ve sehhil ahlakana bil hilm ve cealna mimmen yestemi'unel kavle feyettebi'une ahseneh ve ba'du. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, Allah Teala'ya hamdü senalar olsun. Aşara-i Mübeşşere'nin 9'unu veya da 9.sunu bugün işleyeceğiz. 10.suysa haftaya inşallah haftaya işleyerek Aşara-i Mübeşşere'yi, yani hayattayken cennetle müjdelenen 10 sahabeyi işlemiş olacağız. Tabi onları kısaca sayacak olursak 4 halife, yani Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali efendilerimiz, Hazreti Talha bin Ubeydullah, Hazreti Zübeyir bin Avvam, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas ve Ebu Ubeyde bin Cerrah, son olarak da Said bin Zeyd Hazretleri. Peygamber ve enbiyalardan sonra, peygamber ve enbiya efendilerimizden sonra yeryüzündeki en değerli mahluklar Aşara-i Mübeşşere'dir. 4 halife, daha sonra o 6 kişi. Yani cennette müjdelenen 10 sahabe yeryüzündeki en şerefli insanlardır aziz ve değerli kardeşlerim. Bizler de bunların hayatını işlerken فَاِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Bizler de onlar gibi iman edersek o zaman hidayete ermiş oluyoruz. Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazretleri 27 yaşında Müslüman oluyor. Sahabeler arasında en geç, en yaşlı Müslüman olan kaç yaşındaydı acaba? Bu birinci soru. İkinci soru, en küçük yaşta Müslüman olan kimdi? İki soru. Hazreti Abdullah. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah 6 yaşında Müslüman oldu. İlk Müslüman olan demedim Mücahit abi. Soru şöyle tam açık olsun. En küçük yaşta Müslüman olan kimdir? Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah 6 yaşında Müslüman olmuş. Sahabeler içerisinde yaş olarak en geç Müslüman olan Hazreti Zeyd bin Harise, Efendimizin kölesi, azatlı kölesi 30 yaşında Müslüman olmuş.
Hazreti Ebu Ubeyde İbn-i Cerrah Hazretleri 27 yaşında İslam'la şerefleniyor. 27 yaşında. Peki bu geç mi Müslüman oluyor? Hayır. Daha Efendimiz Darül Erkam'a girmeden önce Müslüman oluyor. Hazreti Abdurrahman, Hazreti Osman bin Mez'un'la beraber Efendimiz'e geliyorlar ve orada kelime-i şehadet getiriyorlar. Kendisinin yaşı biraz büyükmüş de ondan geç Müslüman oluyor. Ondan yaşı büyük veyahut da yaşı ileriyken 27 yaşındayken Müslüman oluyor. Kendisi uzun boyluydu. Ancak Zübeyir bin Avvam gibi değil. Zübeyir bin Avvam Hazretleri'nin boyunu biliyoruz ki ata bindiği zaman ayakları yere değiyordu. O kadar uzun boylu. Halbuki Ebu Ubeyde İbn-i Cerrah Hazretleri ise uzun boylu, zayıf yapılı. Şimdi yani sahabeler arasında zayıf yapılı olanlar çok vardı. Şimdi aradaki fark nedir? Hazreti Ayşe validemiz şöyle buyuruyor. Resulullah ahirete irtihal ettikten sonra ilk bid'at şişmanlıktır buyuruyor. Mevla cümlemizi korusun. İlk başta beni, sonra hepimizi. Evet. Şişmanlık nedir? İlk bid'attır. Yani sevilmeyen şeydir. Çünkü kişi çok yerse çok içer. Çok içen de çok uyur ve hayatından, ömründen çok gider. Hazreti İmam Şafii Hazretleri ne diyor? Ya şişmanların hiçbirinden fayda görmedim. Ancak hocam İmam Muhammed'den fayda gördüm. İmam Şafii'nin hocası kimdi? Ebu Hanife'nin baş talebesi. Yani sağ kolu Ebu Yusuf'sa sol kolu İmam Muhammed. Biliyorsunuz İmam Muhammed sol kolu sayılırdı. İmam Şafii Hazretleri'nin hocasıydı. O şişman olmasına rağmen faydalı işler yapmış. Hazreti Ebu Ubeyde zayıf yapılı, buna rağmen güçlü olmak. El mu'minul kaviyyu hayrun ve ahabbu ilallahi minel mu'minid zayıf. Güçlü mümin Allah katında zayıf müminden daha hayırlıdır.